Hoş geldin Rauf Çınar. Her şeyi biliyorum. O gece ne yaptığınızı, masum bir adamı nasıl ipe gönderdiğinizi, bir aileyi nasıl dağıttığınızı. Sen de biliyorsun. İkimizin de hayatı değişti o gece. Ama seninle tek bir
Farkımız var hoca.
Benim kaybedecek bir şeyim yok. Hepsini o gece kaybettim. Parça parça yok olacaksın. İtiraf edeceksin. Herkes bilecek aslında kim olduğunu. En sevdiklerim bile. Diz çökeceksin Rauf Çınar. Peşindeyim. Sen itiraf edene kadar
Neredesin lan?
peşindeyim.
Neredesin lan? Neredesin lan? Neredesin lan? Neredesin? Lan neredesin lan? Neredesin lan? Hoca! Neredesin lan? Hoca ne oluyor?
Ben hep buradaydım hoca. Hep seni izledim. Her adımını, her kararını.
Ben de seni izliyorum çocuğu.
Ben de seni izliyorum. Katilin çocuğu Akay Talan. Sanma ki uzağındayım. Bir nefes kadar yakınındayım. Hiç beklemediğin bir anda kapında bulacaksın beni. Bunu unutma.
Bekliyorum hoca. Bekliyorum.
Bunu unutma. Bunu unutma! Unutma!
Hoca dur, sakin ol. Sakin ol, hadi gidelim.
Hayırdır Aslı?
Sedat kaçmış.
Onun yapacağı işi...
Halim abi peşine düştü, ben getireceğim dedi.
Lan bir bu eksikti ya.
Rauf ne yaptı?
Ha?
Rauf ne yaptı?
Delirdi. Ne yapacak?
İyi, istediğin gibi olmuş her şey.
Ha.
Zeynep durumda değişmedi herhalde. Yani gitti değil mi?
Aslı.
Senin ne işin var burada?
Her ihtimale karşı geldim, iyi ki de gelmişim.
Kim lan bu adam? Kim var oğlum bunun arkasında?
Ne bileyim hoca, ne bileyim, bir bilsem.
Amcasından, kardeşlerinden bir haber var mı?
Yok, yer yarıldı içine girdim.
Girsinler bakalım. Hakan'ı ara, yarın programa çıkacağımı söyle. Madem gerçekleri duymak istiyor benden, anlatalım ne istiyorsa öğrensin. Hadi.